Uçağı hazırlasınlar, memlekete gidiyoruz. Ne? Ne demek Cenk Bey bindi gitti?
Ulan herif bastı gitti, varmıştır bile. 3 günde 33 yıl yaşlandım lan. Anası ayrı, oğlu ayrı. Kan alıyorlar diyorum oğlum sana, kan alıyorlar.
Kaz Dağları'na mı gitti? Tatile mi çıktı bu herif? Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Kapat kapat! Söyle.
Efendim, bilmeniz gereken bir şey var.
Ulan madem kadar yer, eve bastı bulacaksınız. Yoksa ana oğul bana, ben de sana. Anladın mı lan?
Şahin Bey.
Şeniz Hanım.
Demek öyle. Bu Şahin'de bir pislik var. Düş peşine.